Dünyada ilk atlı oryantiring yarışması Kapadokya'da yapıldı. Nevşehir Kapadokya'da hizmet veren at yetiştirici ve binicilerinin tavsiyesiyle dünyada ilk kez atlı oryantiring yarışması tertiplendi. Türkiye Oryantiring Federasyonu tarafından organize edilen Uluslararası Kapadokya Kupası ve 4. Kademe Oryantiring Yarışması'nın startı peri bacaları ve kayadan oyma kiliseleriyle ünlü Göreme beldesinde verildi. Göreme, Uzundere yolu üzerinde bulunan başlangıç noktasından çıkış yapan İtalya, Almanya, İsveç, Norveç, Rusya, Azerbaycan ve Türkiye'den 930 sporcu önceden belirlenen parkurlarda koşarak veya atla yönlerini bulmaya çalıştı. Federasyon Başkanı Tekin Çolakoğlu, dayanıklılık sporu olan oryantiring yarışmasının detaylarını anlattı.
Dünyada ilk olarak başlatıyoruz bunu. Çok güzel, belki ülke olarak ilerleyen yıllarda uluslararası literatüre yeni bir branş da eklemiş olacağız. Bugün katılımcı sayısı yaklaşık 22 kişi. Önümüzdeki yıl biraz daha geniş katılım düşünüyoruz. Binicilik Federasyonu'nun ortak çalışmaları yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki yıllarda katılımın daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Öncelikle binicilerimize oryantiring eğitimi vererek başladık. Önümüzdeki yıllarda oryantiringçilere binicilik eğitimi vererek devam ettireceğiz. İkisini ortak noktada buluşturursak önümüzdeki yıllarda çok güzel etkinliklere imza atabileceğimizi düşünüyorum.
Atlı oryantiring dalında yarışmaya katılan sporcular koşarak veya atlarıyla belirlenen parkurda hedefleri bulmaya çalıştı. Yarışma, Ürgüp ilçesine bağlı Mustafa Paşa köyünde yapılacak uzun mesafe koşuyla sona erecek.